Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kesirlerde payda eşitlemeyi anlatacağım. Kesirlerde payda eşitleme arkadaşlar toplama ve çıkarma işlemlerinde oluyor. Bugünkü örneklerim hepsi toplama üzerine. Bir dahaki bir sonraki örneklerde çıkarma örneği de vereceğim. Ama mantığı zaten aynı. O yüzden toplama örneklerini anlatsak da yeterli olur. Arkadaşlar payda eşitlemede paydalara bakıyoruz. Paydaların E, ortak katlarında eşitlemeye çalışıyoruz. Yani e, her iki paydadaki sayının da ortak bir katı olduğunu düşünüyoruz ve orada eşitlemeye çalışıyoruz. Mesela birinci örnek için bakacak olursak arkadaşlar iki bölü yedi artı dört bölü yirmi bir. Şimdi baktığımız zaman paydadaki sayıları eşitleyebilmem için arkadaşlar e, çarpma işlemi yapmam lazım. Yani alt taraflarına sayılar yazmam lazım. Evet, mesela burada yirmi bir var arkadaşlar. Bakın burada yedi var. Ee, yedi e, üç ile çarparsam arkadaşlar yirmi bir yapmaz mı? Ve yirmi bir yapınca da zaten ikisi de yirmi bir olmaz mı? Dolayısıyla arkadaşlar paydalar eşitlenmiş olur. Paydaları eşitlerken arkadaşlar, evet, üç ile çarpacağım ya. Hem pay kısmı çarpıyorum hem de payda kısmı çarpıyorum. Diğerinde ilgili herhangi bir işlem yapmama gerek yok ama aslında bunu da bir ile çarpıyor oluyorum. Payı ve paydayı bir ile çarpıyor oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde gösterebilirim. İşleme devam ediyorum. Ee, arkadaşlar üç ile ikiyi çarptım. Önce payı çarpıyorum. üç çarpı ikiden altı bölü üç ile yediyi çarptım. yirmi bir. Artı bir ile dördü çarptım. dört. bir ile yirmi biri çarptım. yirmi bir. Bakın her iki payda da ne oldu arkadaşlar? yirmi bir oldu. Şimdi bunları da ortak payda da yazacağım. Eşittir altı artı dörtten ne yapar arkadaşlar? altı artı dörtten ortak payda da yazacağım. Tek bir kesir çizgisine dönüştü artık. Alt tarafa yirmi bir yazıyorum. altı artı dörtten on yapar. on bölü yirmi bir kesirimizin cevabı olmuş oluyor. Evet. İkinci örneğime geçiyorum arkadaşlar. üç bölü altı, bir bölü üç. Evet. Burada arkadaşlar ne yapacağım? Bakın altı var, üç var. Ben bunları altıda eşitleyebilirim. Nasıl altıda eşitleyebilirim paydaları? Bakın burada üç var. üçü iki ile çarparsam arkadaşlar ne olacaktır? iki kere üçten e, payda altı olacaktır. Bunun zaten paydası altı olduğu için paydaları eşitlenmiş olacak. Şimdi yapalım. Birinci kesri aynen yazıyorum. üç bölü altı artı ikiyi bir ile çarptım. iki Bölü ikiyi üç ile çarptım. altı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere e, iki, her ikisinin de paydası altı oldu. Dolayısıyla direkt ortak payda yazabilirim. Kesir çizgisini çektim. Ortak payda da yazıyorum altı. üç ile de ikiyi toplarım. beş bölü altı olarak kesirimi bulurum. Daha sonra üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. Bakın dört var, altı var. Şimdi bunlar e, nerede eşitlenir onu düşünelim. Mesela bunlar altıda eşitlenmez. Çünkü dördün bir şeyle çarparsam altı etmez. Yani e, tam sayıyla çarparsam e, hani altı etmez. Yoksa hani ondalıklı sayıyla çarparsam edebilir ama biz burada tam sayıyla çarpma işlemi yaptığımızdan dolayı altıda eşitleyemeyiz. O zaman bir bakalım. E, altıdan sonra ne var? dokuz var. dokuz olabilir mi? Olamaz. Yani ama on iki olur arkadaşlar. Mesela dördü üç ile çarparsam on iki yapar. altıyı da iki ile çarparsam o da on iki yapar. Dolayısıyla e, on ikide paydaları eşitleyeceğiz. E, eşittir diyorum. üç ile on beşi çarptım. kırk beş yapar. üç ile dördü çarptım. on iki yaptı. Artı iki ile üçü çarptım. altı bölü iki ile altıyı çarptım. on iki. Eşittir diyorum. kırk beş ile bakın paydalar artık on iki oldu. Dolayısıyla ortak payda da yazabilirim. on ikiyi yazdım. kırk beş ile de altıyı toplayınca arkadaşlar elli bir bölü on iki olarak cevabımı bulmuş oldum. Dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda arkadaşlar altı bölü on dört artı dört bölü iki. Bakın burada on dörtte eşitleyebiliriz. Neden? Bakın burada iki var değil mi? ikiyi yedi ile çarparsam ne yapar arkadaşlar? on dört yapar. Payda olarak on dört yapar. Zaten bunun ilk kesirin de paydası on dört olduğu için direkt eşitlenir. Eşittir diyorum. Birinci kesiri aynen yazıyorum. altı bölü on dört artı yedi ile dördü çarptım. yirmi sekiz bölü yedi ile iki çarptım. on dört. Bakın her ikisinin de paydası on dört. Dolayısıyla artık paydaları eşitlemiş olduk. Ortak payda da yazıyorum on dört. altı ile de yirmi sekizi topladığım zaman otuz dört bölü on dört cevabını bulmuş oluyorum. Beşinci örneğe baktığım zaman yirmi bölü yüz, dört bölü iki yüz. Oldukça basit bir soru. yüzü ne ile çarparsam iki yüz yapar arkadaşlar? iki ile. Yani bunlar iki yüzde eşitlenir. Dolayısıyla eşittir diyorum. iki çarpı yirmiden kırk bölü iki çarpı yüzden iki yüz artı ikincisi de aynen dört bölü iki yüz olarak yazıyorum.
Eşittir. Bakın ikisinin de paydası iki yüz oldu. Dolayısıyla kırk ile dördü topluyorum. kırk dört bölü iki yüz oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bakıyorum altıncı soruya. altıncı soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar ee, bakın dokuz var, beş var. Bunlar arkadaşlar direkt e, bunlar tek sayı, birbirleriyle e, en yakın kırk beşte kesişirler arkadaşlar. E, dokuzu beş ile çarparım. beşi dokuzla çarparım. Böylelikle paydaları kırk beşe eşitleyebilirim. Eşittir diyorum. beş kere yedi otuz beş arkadaşlar ee, bölü kırk beş artı dokuz ile ikiyi çarptım on sekiz bölü kırk beş. İkisinin de paydası kırk beş. Ortak payda da kırk beş yazdım. otuz beş ile on sekizi toplayınca on beş ile sekizi topladım on üç. Elde var bir. üç ile biri topladım dört. Bir de elde beş. elli üç bölü kırk beş olarak bulduk. yedinci soruya baktığım zaman biri on yedi, diğeri elli bir. Paydaları bu şekilde verilmiş. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar en yakın katta birleştirmeyi hedefliyoruz. on yediyi üç ile çarparsam arkadaşlar payda elli bir olur. Bu şekilde de paydayı eşitlemiş oluruz. üç kere beşin on beş bölü elli bir. üç çarpı on yedi elli bir yapar. Artı on bölü elli bir arkadaşlar. Her ikisinin de paydası elli bir olduğu için üstleri direkt artık pay kısmındaki sayıları direkt toplayabiliriz. on beş artı ondan yirmi beş bölü elli bir e, cevabını bulmuş oluruz. sekizinci soruya geldiğimiz zaman bakın birinin paydası yirmi, ötekininki otuz. Bunlar en yakın arkadaşlar. Nerede eşitlenir? altmışta eşitlenir. yirmiyi üç ile çarparım. otuzu da iki ile çarparsam paydaları altmışta eşitlenir. Şimdi üç çarpı sekizden yirmi dört bölü üç çarpı yirmiden altmış. Ee, şöyle altmış artı iki çarpı on beşten otuz bölü iki çarpı otuzdan altmış. Bakın paydaları altmış altmış olarak eşitlendi. Üst taraftaki sayıları artık direkt toplayabilirim. Aradaki işaret toplama işareti olduğu için yirmi dört ile otuzu toplayınca da elli dört bölü altmış cevabını buluruz.
Dokuzuncu soruya geldiğimiz zaman ise arkadaşlar bakın birisinin paydası seksen bir, ötekininki dokuz. Hemen bakıyoruz. dokuzu ne ile çarparsam seksen bir yapar. dokuz ile çarparsam seksen bir yapar ve paydalar eşitlenir. yirmi yedi bölü seksen bir direkt yazıyorum. İlk kesiri artı dokuz çarpı ikiden on sekiz pay kısmına, dokuz çarpı dokuzdan seksen bir payda kısmına yazıyoruz. Baktığınız zaman her ikisinin de paydası seksen bir oldu. Üstleri direkt topluyorum. yedi ile sekizi topladım on beş. Elde var bir. iki ile biri topladım üç. Bir de elde dört. Yani kırk beş oldu. Paydası da seksen bir. Cevabımız bu. Evet, son sorumuza bakıyoruz. Son sorumuzda arkadaşlar dokuz var, altı var. Bunları en yakın arkadaşlar nerede eşitleriz? otuz altıda eşitleyebiliriz. dokuzu dört ile çarparım. altıyı da altı ile çarparsam her ikisinin de paydasını otuz altıda eşitleyebilirim. dört çarpı on beşten altmış bölü dört çarpı dokuzdan otuz altı artı altı kere dört yirmi dört bölü altı kere altı otuz altı. Bakın her ikisinin de paydası otuz altı oldu. Eşittir. Tek kesir çizgisini çekiyorum. Alt tarafa otuz altı yazdım. Üst taraftaki sayılar da toplanacaktır. Aradaki işlem toplama işareti olduğu için e, topladığımız zaman da e, seksen dört bölü otuz altı cevabını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Kesirlerde payda eşitleme işlemleri bu şekilde basit. Yani en yakın ortak katta eşitlemeye çalışıyoruz. Eğer e, yani değişik e, katlarda eşitleyebiliriz. Daha yüksek katlarda da eşitleyebiliriz ama toplama ve çıkarmada e, payda eşitleme bu şekilde. Zaten çarpma bölmede payda eşitleme olayı yok. Direkt hani pay ve paydaları direkt çarpabiliyoruz. Payda eşitleme işlemi tamamıyla e, toplama ve çıkarmada oluyor. Evet. E, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bana destek olursanız çok memnun kalırım. E, daha kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.